Şimdi risk değerlendirme metotlarında bir sayılabilen var, bir de sayılamayan var. Şimdi nitel olan sayılamayan, yani kelime skalalarıyla hareket edilir. İşte yüksek, düşük, orta. Nicelde ise sayılır. Hangisi baktığımızda burada sayılamayan C şıkkıdır. Evet. Ön tehlike analizi ama diğerlerinde sayısal değerler kullanılıyor. Hesaplamalar yapılabiliyor. Onun için C şıkkı doğru cevabımız. Kelime skalaları var. Fazla, az, hiç. Hangi metodumuz bu? Evet, olay ağacı hem nitel hem nicel olarak da geçiyor. Şimdi risk değerlendirme metotları, şöyle kısaca dersem, tabii bu biraz kapsamlı bir konudur. Benim size söyleyeceğim şu, risk değerlendirmesinde mesela sektörüne göre metotlar kullanılıyor. Mesela son sınavda Mayıs 2022 sınavında şu soruldu. Kimyasallarda kullanılan metot hangisidir? Mesela HAZOP daha çok kullanılıyor. Şimdi burada sizin bence bilmeniz gereken, yani sınav için ben söyleyeyim, hangileri nitel? Şimdi bir nitel var, nicel var, bir de karma olanlar var. Yani bunları bilmenizde yarar var. Bunun yanında mesela iş yeri hekimi ya da DSP'ye şu şekilde sınavda soru geliyor. Mesela buradaki FMEA'da işte şiddeti kaçtı mesela 1 ile 10 arası. Mesela farklı soru tarzı gelebiliyor. Dolayısıyla bunların şöyle hem isimlerini bilmeniz gerekiyor hem de burada tabii mesela X matrisi dediğimiz 5x5 matrisini kullanıyoruz. Fine-Kinney'de baktığınız zaman işte olasılık çarpı frekans şiddet var. FMEA'da mesela baktığımızda olasılık var, burada şiddet ve fark edilebilirlik ya da saptanabilirlik. Yani sınavda o şekilde soruyorlar. Onu da size söyleyeyim. Yani soru tarzının nasıl geldiğini.
Buradaki şimdi konu biraz kapsamlı diyorum ya, çünkü girersek bu sefer soruları bitiremeyiz. Yani o şekilde bilmenizde yarar var. Yani çok detaya girmeniz değil ama mesela özellikle bu daha çok hekimlere FMA geliyor. Oradaki bir birle mesela 0 ya da mesela burada şiddet olanlar değişebiliyor. Yani biraz kapsamlı, şimdi dediğim gibi biraz uzun, bayağı uzun bir konu ama bu daha çok uzmanları ağırlık soruluyor. Ama mesela benim gördüğüm iş yeri hekimi ve DSP'ye de soru geldi.